Evet, bugünkü yayınım kadınlara ve çocuklara yapılan şiddeti içeriyor. Onun için konuşan kağıtlarımı seçtim. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Ben de bir kadınım. Ben de çalışıyorum. Ben de gece dışarıya çıkmak zorundayım. Erkek ve kadın olarak yaşıyoruz. Ama her şeyden önce ben bir insanım. Kadınlar birer insan. Rahatlıkla yürüyebilmeliyiz. Bizlere acizmiş gibi davranarak bizler erkeklerin her istediğini yapacak birer obje değiliz. Bizim bedenimize dokunmayın. Bize dokunmayın. Biz birer insanız. Bunun ana sebeplerinden birisi de nedir? Kadın mutlu olamıyor evinde. Ayrılabilir. Ve çok fazla var çalışıp da evine bakan, eşine bakan kadın. Öbürküleri tenzih ediyorum. Çok fazla da evine çok güzel bir baba, eş olanları da biliyorum. Fakat bu o kadar çok sıklaştı ki ekmek peynir satılır gibi takır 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 olaylar, olaylar ve daha duymadıklarımız da var. Bakın gizli tutulanlar da var. Lütfen, ben bir insanım. Ayağa kalkalım. Harekete geçelim. Şiddete hayır diyorum. Ben özgürce nefes almak istiyorum. Ve ben dışarıya çıktığımda koruma istemiyorum. Korunmaya ihtiyaç duymak istemiyorum. Hiçbir yere sığınmaya ihtiyaç duymak istemiyorum. Saldırıldığında, küfredildiğinde insanlara beni kurtarın diye bağırmak istemiyorum. Yalvararak bakmak istemiyorum. Yanımda çocuğum varken bu tarz olayları yaşamak istemiyorum. Küfür yemek istemiyorum. Lütfen, evet, ben kayıtsız kalamadım. Lütfen, bizler cesaretliyiz ve birçok şeyin değişecek olmuş olduğuna inanıyoruz. Kız çocuklarımız var. Sokaklarda rahat rahat oynayabilsinler.
Sokaklarda rahat rahat oynayabilsinler diyorum çünkü parkta da geçip gözetlemesinler. Bizler tepki gösterdiğimiz zaman bizler suçlu oluyoruz. Ama çocuklarımızı da korumak zorundayız. Çocuklarımızı korurken bizler suçluysak eğer, o zaman birçok konuda inancımız kalmayacak. Lütfen bizler cesuruz. Stres yaparak üzülmek ve yaşamak istemiyoruz. Evimize kapanıp evimizde hiçbir işe yaramadan bize getirilenlere razı olarak yaşamak istemiyoruz.